Efendim bir ek yapacağım da, peki neden Ankara'da vaka sayıları bu kadar artıyor? Kaynağı nedir? Ulaşım mı, düğünler mi, çalışanlar mı?
Bizim, bizim gördüğümüz en büyük kaynak özellikle bayram ve bayram sonrası, bayram dahil olmak üzere, bayram ve bayram sonrası yoğun düğün ve benzeri etkinliklerin olduğunu görüyoruz. Bayram dahil olmak üzere. O nedenle de düğünlerle ilgili bütün Türkiye'de bugün e, bilim kurulumuzda da gündem olan, daha önce biliyorsunuz on dört ilde alınmıştı. Bütün Türkiye'de düğünlerle ilgili e, organizasyonun daha çok nikah tarzında olması, yemekli bir organizasyon tarzında olmaması, nişan, kına gibi etkinliklerin Türkiye çapında yapılmaması şeklinde bilim kurulumuzun da bir önerisi oldu. Sünnet düğünleri dahil olmak üzere. Teşekkür ediyorum.
T R T Haber'den Çağla Gültuncer.
Evet.
Efendim e, yine Ankara ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Bir iddia var, kapatılan hastaneler yeniden açılacak deniyor.